Merhaba, bugün sizin için Sabahattin Turan'ın İkinci Nefes İstasyonu başlıklı denemesini masaya yatırıyoruz.
Evet.
Bu metin atık kavramına bambaşka bir açıdan bakıyor. Onu sadece çöp olarak değil de toplumsal hafızamızın, hatta ahlakımızın bir yansıması gibi görüyor.
Hı hı.
Bakalım bu metinden sizin için hangi çarpıcı fikirleri damıtabileceğiz? Misyonumuz ne? Atık kavramına bakışınızı belki de değiştirecek sosyolojik bir keşif yapmak.
Çok iddialı.
Şöyle bir soruyla başlayalım isterseniz. Bir şeyi çöpe attığınızda aslında neyi dışlıyorsunuz? Hiç düşündünüz mü?
Hmm.
Metne göre sadece bir nesneyi değil, ona yüklediğimiz anlamları, belki anıları, hatta kendimizin bir parçasını da dışlıyoruz. İşte ikinci nefes istasyonu fikri tam burada devreye giriyor.
Evet.
Unutulana, göz ardı edilene yeniden nefes aldırma çabası gibi bir şey bu.
Kesinlikle. Ve bu fikir aslında hani sosyolojik olarak da çok sağlam bir yere oturuyor. Özellikle Zygmunt Bauman'ın o meşhur akışkan modernlik kavramıyla bayağı ilişkili.
Evet, o bağlantı ilginç. Nedir o tam olarak?
Yani kısaca şöyle, günümüz dünyasında her şey çok hızlı değişiyor, değil mi? İlişkiler, kimlikler, değerler ve tabii nesneler de. Hiçbir şeyin katı bir formu kalmıyor, her şey akışkanlaşıyor.
Anladım.
Dolayısıyla da her şey kolayca gözden çıkarılabilir hale geliyor. İşte Turan'ın denemesi de tam bu noktada atığı ele alıyor. Atık sadece işe yaramaz bir artık değil yani.
Değil.
Bu akışkanlık içinde anlamını yitirmiş, sistemin dışına itilmiş bir ayrık oluyor adeta. Tıpkı şey gibi, hani modern toplum bazen yaşlıları, işsizleri ya da modası geçmiş fikirleri dışlar ya.
Evet. Benzer bir mekanizma.
Aynen öyle. Nesneler de bu hızla tüketim ve unutma döngüsünde hop dışarı atılıyor.
Bu akışkan modernlik bağlantısı gerçekten düşündürücü çünkü meseleyi basit bir çevre sorunundan alıp çok daha temel bir toplumsal eleştiriye taşıyor.
Kesinlikle.
Yani attığımız şeyler aslında ne kadar geçici, ne kadar akışkan bir dünyada yaşadığımızın bir göstergesi gibi.
Hı hı.
İşte Turan'ın önerdiği ikinci nefes istasyonu da bu noktada dediğiniz gibi sadece bir geri dönüşüm kutusu değil o zaman.
Değil değil, çok daha fazlası.
Metin orayı bir düşünce istasyonu olarak tanımlıyor, değil mi?
Evet, tam olarak bir düşünce durağı.
Yani bu tüketim ve unutma hızına karşı bir dur bakalım deme anı, bir soluklanma yeri.
Aynen öyle.
Peki bu istasyon hangi değerleri geri kazanmayı hedefliyor? Metinde neler öne çıkıyor?
Ya metinde öne çıkan değerler aslında bu modern tüketim kültürünün tam tersi diyebiliriz. Mesela sadeliğin değeri. Bir eşyanın dayanıklı olmasının, hani yıllara meydan okuyabilmesinin bir erdem olduğu fikri.
Evet, dayanıklılık.
Ve tabii paylaşmanın, tamir etmenin, bir şeye sahip çıkmanın getirdiği o ahlaki duruş.
Yani eskimesin, hemen atılmasın diyen bir anlayış.
Kesinlikle.
Bu sürekli yeni olanın peşinde koşmaya, eskiyi hemen değersiz görmeye bir itiraz aslında. Hatta metin yavaş atık diye bir kavram da kullanıyor.
Yavaş atık, ilginçmiş.
Evet, yani nesnelerin de tıpkı insanlar gibi onurlu bir şekilde yaşlanma, hemen gözden çıkarılmama hakkı olduğunu söylüyor bir bakıma. Bugünümüzün o kullanat mantığına bayağı radikal bir karşı duruş.
Yavaş atık. Bu kavram bile başlı başına üzerinde düşünmeye değer. Peki metnin altını çizdiği bir başka boyut daha vardı sanırım. Vicdan meselesi. O nasıl işliyor?
Şöyle düşünün, elinizde eski bir defter kapağı var, çöp kutusuna doğru gidiyorsunuz ve attınız.
Evet.
Metin diyor ki aslında o kapakla birlikte onu üretmek için harcanan suyu, kesilen ağacı, verilen emeği, yani doğanın ve insanın bir parçasını da yok saymış oluyorsunuz.
Anlıyorum, o bağlantıyı kuruyor.
Aynen. İşte bu ikinci nefes istasyonu tam da bu yok sayışla, bu unutkanlıkla bizi yüzleştiren bir tür toplumsal vicdan egzersizi alanı gibi düşünülmüş.
Bir yüzleşme alanı yani.
Evet, bu yüzden Turan diyor ki bu istasyonlar şehrin kıyısında, köşesinde, hani gözden ırak yerlerde olmamalı.
Tam tersine.
Tam tersine hayatın tam içinde, merkezde olmalı. Okullarda, meydanlarda, kültür merkezlerinde.
Neden peki? Neden merkezde?
Çünkü atıkla ve onun temsil ettiği o unutkanlıkla yüzleşmek, toplumun kendini anlaması için merkezi bir yerde durmalı, diyor. Sadece atığın kendisi değil, onun ardındaki hikaye, anlam ve o vicdani sorumluluk konuşulmalı.
Yani atığı saklamak yerine tam tersine görünür kılarak bir farkındalık yaratma çabası.
Tam olarak bu.
O zaman bu istasyon Metin'in kendi ifadesiyle bir tür farkındalık mahfazası oluyor. Bizi çevreleyen nesnelere, unutulmuşlara, belki dışlanmışlara farklı bir gözle bakmamızı sağlayan bir korunak, bir hatırlatıcı gibi.
Kesinlikle. Ve kaynağın bize sunduğu, sizin için de üzerinde düşünmeye değer olabilecek bir çıkarım var aslında.
Nedir o?
Şöyle bir soru soruyor. Her nesneye ikinci bir şans vermeyi öğrenen bir toplum, acaba bu yolla kendine, kendi unuttuklarına, belki de dışladığı insanlara karşı da daha anlayışlı, daha merhametli olmayı öğrenemez mi?
İlginç bir paralellik.
Evet, metin bu yaklaşımın toplumsal düzeyde daha az ayrımcılık, daha az unutkanlık ve daha fazla bağ kurma potansiyeli taşıdığını öne sürüyor. Yani nesnelere gösterilen özen belki de insanlara gösterilen özene de yansıyabilir.
Oldukça güçlü bir bağlantı kurmuş gerçekten. Deneme sonuç olarak diyor ki toplumu anlamak için insanın dokunduğu, kullandığı, sonra da attığı nesnelerin o sessiz hikayelerini dinlemek gerek.
Evet, tam da bunu söylüyor.
O zaman şu düşünceyle bitirelim. Nesnelere ikinci bir nefes verme fikri. Sizin kendi değer algınızı, tüketim alışkanlıklarınızı, hatta belki insanlarla kurduğunuz ilişkileri nasıl etkileyebilir?
Evet, dinleyicilerimiz için güzel bir soru.
Sizin için artık çöp olan şeylerin ardında acaba hangi anlatılmamış hikayeler, hangi unutulmuş anlamlar yatıyor olabilir? Bir düşünün bakalım. Merhaba.